Elbistan'da altı Şubat tarihinde yaşanan asrın felaketinin ardından bölgede büyük bir hasar meydana geldi. Özellikle depremin merkez üssü olan Elbistan'da yolların büyük bir kısmı zarar görmüş ve ulaşım zorlukları yaşanmıştı. Elbistan Belediyesi bu olumsuz durumu düzeltip güvenli bir şekilde ulaşımını sağlamak amacıyla geniş kapsamlı bir çalışma başlattı. Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, yapılan incelemelerin ardından yolların yeniden asfaltla buluşması için harekete geçildiğini açıkladı.
Tepebaşı mahallemizde özellikle e, öncelikle ana yollarımızın asfaltlarını yapıyoruz. Arkasından ara yollara, sokaklarımıza geçeceğiz. İnşallah Tepebaşı'nı tamamlayıncaya kadar buradayız. Elbistan Belediyesi olarak merkezdeki on üç mahallemizi tamamen bitirdik. Ee, özellikle altyapı, kanalizasyon, içme suyu e, ve doğalgazla ilgili sorunu olan e, yerlerin altyapı yatırımlarını tamamlıyoruz. Arkasından belediye olarak e, üst yapısını, yani yol çalışmalarını yapıyoruz.
Başkan Gürbüz, özellikle altyapı çalışmalarının tamamlanması gerektiğini, aksi takdirde asfalt için ayrılan bütçeyi doğru anlamada kullanamayacaklarını vurguladı. Yapılan bu çalışmaların güvenli ve konforlu bir ulaşım sağlama açısından büyük önem taşıdığını ifade etti.
Mahallemiz e, hamdolsun bu anlamda e, belediyemizle beraber e, hoşgörülü bir şekilde karşıladılar. Çünkü devlete ait olan bütçenin doğru kullanılması adına öncelikle e, Büyükşehir Belediye'miz içme suyu ve kanalizasyon yatırımlarını tamamlamalı. Daha sonra Akyataş'ımız, e, telekom, e, buna benzer, yani fiber optikten doğalgaza varıncaya kadar, e, telekomünikasyonun havai hatlarının yer altına alın, alınmasına varıncaya kadar diğer altyapı e, çalışmalarının tamamlanmasını bekledik. E, Elbistan e, iki bin yirmi dörde e, inşallah e, hazır hale geliyor. Var gücümüzle sokaklarımızı, caddelerimizi iyileştiriyoruz. Bu anlamda hoşgörüler için vatandaşlarıma ben çok teşekkür ediyorum.
Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Tepebaşı Mahallesi'nde devam eden asfaltlama çalışmalarını yerinde inceleyerek açıklamalarda bulundu.
Elbistan e, bölgedeki e, altyapı ve üst yapı anlamında en güzel şehircilik örneği veren şehir olarak anılacak diye düşünüyorum. E, depremin etkilerini hızla siliyoruz. Bir taraftan konutlar yapıyoruz, diğer taraftan iş yerlerimizi yapıyoruz.
Önceliğimiz ana yollarda yapmak, efendime söyleyeyim. Başkanımız da bize söz verdi. Kaldırımlar yapılacak, efendime söyleyeyim. Ne gerekirse yapacak yani başkanım. Allah razı olsun hepinizden.
Başkan Gürbüz, okulumuzda, camimizle bütün sosyal alanlarımızla tek tek ilgileniyoruz ifadelerini kullandı.
E, Tepebaşı mahallemizde tabii ki sadece yollarımızla ilgilenmiyoruz. E, okullarımızla, camimizle, deprem sonrası olumsuzlukları giderebilmek adına e, mahallemizde ne eksik varsa burada işte kent mobilyalarımızdan tutun da e, üst yapıya kadar bütün e, sosyal alanlarla, yaşam alanlarıyla, çocuk oyun parklarıyla hepsiyle de tek tek ilgileniyoruz. Mahallelerimizi sosyal yaşam alanları güçlü, e, kültür merkezleriyle donatılmış bir hale getireceğiz. İnşallah bu ayın içerisinde bir ihalemiz var. Onu da gerçekleştireceğiz. Ve Tepebaşı mahallemize e, spor alanlarının olduğu, e, çocuk oyun alanlarının olduğu bir kültür merkezi inşa edeceğiz.